Ve yine Allahu Teala'nın Kur'an'da bize bildirdiğine göre nebileri haksız yere öldüren millet. Pek çok peygamberi suikastla öldürmüştürler. Zekeriya Aleyhisselam'ı biçtiler. Yahya Aleyhisselam'ın boynunu vurdular. Hazreti Meryem annemize iftira attılar. Neler neler. Bunlar bildiklerimiz, bize bildirilenler, daha bildirilmeyenler var. Son peygamberin zamanında, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zamanında münafıklığı temsil etti Yahudi. Peygamberimizden sonra sahabileri birbirine düşürerek Cemel, Sıffin gibi savaşlarda 20 bin sahabinin birbirinin kanını dökmesine sebep olan Yahudi dönmesi Abdullah İbni Sebe. Emevilerde Arap ırkçılığını körükleyerek Emevilerin çöküşüne sebep olanlar Yahudiler. Abbasilerde zevk ve eğlenceyi yaygınlaştırarak Abbasilerin çözülmesine ve Moğollar karşısında bitip tükenmesine yol verenler Yahudiler. Ve üçüncü büyük İslam medeniyeti olan Osmanlı'da en büyük Türk sayılan Fatih Sultan Mehmet'i zehirleyip öldüren saray hekimbaşısı Yahudi Jacob Efendi. Tarih boyunca bakın geliyor. Aklıma gelenleri söylüyorum. Sırf silah fabrikaları silah satsın diye Birinci Dünya Savaşı'nı çıkaranlar Yahudiler. Doymadılar, ikincisini de çıkardılar ama ikincisinde Allah'ın tepeden inme belası geldi başlarına, Hitler. Kana, kana susamış bir cani bu adam. Hitler bunlara olmadık zulümler işledi. Tabii biz bunu da kabul etmiyoruz. Kadın, çoluk çocuk öldürmek ne demek? Öyle şey olur mu? Biz bunu da kabul etmiyoruz. Derken İkinci Dünya Savaşı esnasında görmüş olduğu zulümleri çok büyük bir başarıyla özellikle sinema sektörüne taşıyan Yahudiler bugün bizim bile ezbere bildiğimiz muhteşem filmler çevirttirerek bütün Yahudileri yeryüzünde mazlum, haksızlığa uğramış insanlar gibi göstermeyi başardı ve dünya onlara bir devlet hediye etti. Fakat bu devlet zulüm gördükleri yerlerde değil, hiç ilgisi olmayan Müslümanların yurdunda oldu. Çünkü Müslümanlar sahipsizdi. Yahudilere bir devlet verilecekse bu Almanya'da verilmeliydi. Çünkü orada zulüm gördüler. Ya da Babiyar'da verilmeliydi, Polonya'da verilmeliydi. Hayır, hayır. Filistin'de Yahudilere bir devlet verdiler. Filistin'deki Arapların, Müslümanların Yahudilere yapılanlara dair en ufak bir dahli yoktur. Haberleri bile yok. Bir sabah kalktılar ki İngilizlerin koruması altında Yahudiler toprak alıyorlar. Yer orada başladı. Şu oldu, bu oldu, 6 gün savaşları oldu. Tabi Yahudi dehası Allahu Teala'ya fırıldak çeviren millet insanlara neler yapmaz. Yaptılar, ettiler, devletlerini kurdular. Bugünlere kadar geldik. Şu anda bıçak kemiğe dayanmış vaziyettedir. Çünkü çocuk öldürüyorlar. Göstere göstere. Bütün dünyanın gözünün içine baka baka bunu yapıyorlar. İnanın bu kadar çok kedi öldürülseydi bütün dünya ayağa kalkardı. Veya başka bir topluluk bu kadar çok çocuk öldürseydi yine bütün dünya tepki koyardı. Ama Yahudi bütün dünyayı o denli kıpırdayamaz hale getirmiştir ki kimsenin çıtı çıkmamaktadır ve çocukların tek ümidi her şeyi ona anlatacağım demektedirler. Şu anda bugünleri yaşıyoruz maalesef.